Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularını birlikte cevaplayacağız. Sevgili arkadaşlar, öncelikle soruları videonun açıklama kısmından indirip kendimiz çözelim. Daha sonra cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile karşılaştırabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. İfadeleri okuyalım, değerlendirelim. Birinci cümlemiz, kayaçların farklı renkte olmasının sebebi yapısındaki minerallerdir. Evet arkadaşlar, bu ifade doğrudur. Kayaçların farklılığının sebebi içerisinde bulundurduğu minerallerdir. Bu ifade doğrudur. İkinci cümleye bakalım. Gece ve gündüz süreleri dünyanın her yerinde aynıdır. Arkadaşlar, gece ve gündüz süreleri dünyanın her yönünde aynı değil, farklıdır. Bu ifade yanlıştır. Üçüncü cümle, hava küreye aynı zamanda atmosfer adı verilir. Atmosfer de denilir. Evet, bu ifade doğrudur. Dünya güneş etrafında bir turunu 24 saatte tamamlar. Dünya güneş etrafında dolanma hareketi yapıyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu süre ise bir yıldı, 24 saat değildi. O zaman bu ifade yanlış oluyor. Dünya dönme ve dolanma olmak üzere iki türlü hareket yapar. Evet, dünyanın hareketleri iki taneydi. Bu cümlede doğrudur. Kayaçların tamamı maden olarak kullanılır. Arkadaşlar, kayaçların tamamı maden olarak kullanılmaz. Kayaları düşünelim. Kayalar maden olarak kullanılıyor mu? Hayır, kullanılmıyor. O zaman bu ifade yanlıştır. Yedinci cümle, canlılar ateş küre üzerinde yaşarlar. Canlıların üzerinde yaşadığı ateş küre değil, yer küredir. Taş küre de diyoruz. Yer kabuğu da diyoruz arkadaşlar. O zaman bu ifade de yanlış oldu. Sekizinci cümle, güneşin doğduğu yön kuzey, battığı yöne ise güney denir. Evet, burada da yine yanlışlık var. Güneşin doğduğu yön adı üzerinde doğduğu doğu, battığı ise batı olarak ifade ediliyor. Bu ifade cümle yanlıştır. Gölge boyunun en uzun olduğu vakit öğle vaktidir. Arkadaşlar, gölge boyunun en kısa olduğu vakit öğle vakittir. Çünkü güneş tam tepede olduğu zaman gölge boyu en kısa haldedir. O zaman bu cümlemizde yanlış oluyor. 10. ve son cümle.
Ölen her canlı fosilleşir. Arkadaşlar ölen her canlı fosilleşiyor mu? Hayır, tabii ki fosilleşmiyor. O zaman bu ifade de yanlış oluyor. 10. cümlemizde yanlış olarak işaretledik. Diğer bölümle devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun olanı yazınız. Kelimelerimiz var. Su, bor, gece ve gündüz, elips, maden, kayaç, dengeli beslenme, 365 gün, 6 saat, yer kabuğu, mevsimler. Şimdi cümleleri okuyalım. Dünya güneş etrafında dolanmasını nokta nokta T tamamlar ve bunun sonucunda nokta nokta oluşur. Evet, dünya güneş etrafında dolanmasını 365 gün 6 saatte tamamlıyor arkadaşlar. Hemen buradan cümlemizi, kelimemizi kopyaladık, yapıştırdık. Bunun sonucunda ne oluşur? Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucunda ne oluşuyor arkadaşlar? Mevsimler oluşuyor. O zaman burayı da mevsimleri alıp yazalım. Bu şekilde yazdık. 365 gün 6 saati de buradan silelim. İkinci cümlemize bakalım. Tüm yiyeceklerde az da olsa çok da olsa mutlaka nokta nokta bulunur. Ne bulunur arkadaşlar? Su bulunur değil mi? Tüm yiyeceklerde az da olsa çok da olsa su bulunur. Burayı da su ile tamamlıyoruz. Üçüncü cümle, canlılar üzerinde yaşadığı tabakaya yer kabuğu denir değil mi? Üzerinde yaşadığımız tabakaya yer kabuğu diyoruz, taş kürede diğer adıyla değil mi? Dördüncü soru, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu ne oluşuyor? Dünya kendi ekseni etrafında döndüğünde gece ve gündüz oluşuyor. Buraya da gece ve gündüzü yazarak tamamladık. Beşinci cümlemiz, ekonomik değeri olan kayaçlara maden deniliyordu. Bunları unutmayalım artık. Ekonomik değeri olan kayaçlara maden denir. Bir veya birden fazla mineralin bir araya gelerek oluşturduğu yapılara ise kayaç diyorduk. Buraya da kayaç yazalım. Eskişehir, Kütahya, Bursa ve Kütahya'da nokta nokta madeni çıkarılır. Arkadaşlar burada bor madeni çıkarılıyordu. Eskişehir, Bursa ve Kütahya'da bor madeni çıkarılır. Dünya güneş etrafında dolanırken nokta nokta şeklinde bir yörünge izler. İzlediği bu yörüngeye şu şekilde bir yörünge izliyordu. Ona biz elips şeklinde bir yörünge diyorduk değil mi? Şeklin adı elipsti. Vücudun büyümesi ve yenilemesi ve çalışması için besin içeriklerinin yeterli miktarda alınmasına dengeli beslenme diyoruz. Boşluk doldurma sorularımızı bu şekilde cevaplamış olduk arkadaşlar. Şu şekilde ekranda tutalım. Videoyu durdurup Boşluklardaki kelimeleri tekrar edebiliriz. Cümleleri tekrar ederek konu tekrarını da yapmış oluruz. C bölümü ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki kavram haritasında boş bırakılan yerleri doldurunuz. Besinler, bir kavram haritası verilmiş. Besinler 3 gruba ayrılıyordu. Bunlar yapıcı ve onarıcı besinler, enerji verici besinler, düzenleyici besinler olarak 3'e ayrılıyordu. Şimdi bu 3 besin türünü yapıcı ve onarıcılara biz ne diyorduk arkadaşlar? Yapıcı ve onarıcı olan besinlere, yapıcı ve onarıcı olan besinlere hemen şöyle açalım yazımızı. Proteinler diyorduk. Proteinler yapıcı ve onarıcı besin türüydü. Enerji verici besinlere ise ne diyorduk arkadaşlar? Enerji verici besinlere ise karbonhidratlar ve yağlar diyorduk. Düzenleyici besinler ise vitaminler, su ve mineraller, bunlar da düzenleyici besinlerdi. Besinlerin vücudumuzdaki görevleriydi bunlar. Hemen kısa bir konu tekrarı yapalım. Besinler 3 görevler olarak 3 gruba ayrılıyordu. Yapıcı ve onarıcı, enerji verici, düzenleyici. Yapıcı ve onarıcı proteinlere örnek veriyorduk. Enerji verici karbonhidratlar ve yağlar. Düzenleyici ise vitaminler, su ve minerallerdi. Diğer bölümle devam edelim. Aşağıdaki besin gruplarını yapısında bulunan uygun besin içeriği ile eşleştiriniz. Evet, bakalım bulunduğu besinler, besin içeriğinin adı. Başlarındaki bölümlere numaralarıyla eşleştirelim. Makarna, ekmek, patates, tahıllar. Bunları ne diyorduk arkadaşlar? Makarna, ekmek, patates, tahıllar, bunlar karbonhidratlardı. O zaman 1 ile karbonhidratları eşleştirdik. Et, süt, yumurta, baklagiller. Bunları da proteinler diyorduk değil mi? Et, süt, yumurta, baklagiller. Bunlar da proteinlerdi. Ayçiçeği, fındık, zeytin. Bunlar da yağ bakımından zengin besin içerikleriydi. O zaman bunları da 3 ile eşleştiriyoruz. Evimizde kullandığımız yağları düşünelim değil mi? Ayçiçek yağı kullanıyoruz, zeytinyağı kullanıyoruz, fındık yağı kullanıyoruz. Evet, bütün besinlerde ne bulunuyor arkadaşlar? Bütün besinlerde su ve mineral bulunmak zorundaydı. Vardı, az da olsa çok da olsa bulunuyordu. Burayı da 4 ile eşleştiriyoruz. Tüm sebze ve meyvelerde ise vitamin bulunuyordu. Mesela portakalda ne vitamini bulunuyordu? Limonda C vitamini bulunuyordu. Havuçta A vitamini bulunuyordu. Evet. Burayı da 5 numara ile eşleştirdik. Tüm sebze ve meyvelerde vitaminler bulunuyordu. Şimdi arkadaşlar çoktan seçmeli test sorularımız var. Onları cevaplayalım. Doğru cevapları işaretleyelim. Toprağın oluşumu sırası hangi seçenekte doğru verilmiştir? A. Kayaç, kaya, taş, çakıl, kum. B. Taş, çakıl, kaya, kayaç, kum. İlk başta kayaç olması gerekiyor. Burada baktığımız arkadaşlar taş demiş. B seçeneğini eledik. Kaya demiş, eledik. Kayaç, kayaç. Devam edelim. Kayaçtan sonra kaya, daha sonra taş, daha sonra çakıl, daha sonra kum. O zaman cevabımız A seçeneği doğru cevabımızdır. İkinci soru.
Azra elma soyarken elini kesti. Yarasının çabuk iyileşmesi için hangi besin grubunu daha çok tüketmelidir? Bakın şuraya dikkat edelim. Yarasının daha çabuk iyileşmesi için. Biz buna ne diyorduk? Yukarıda az önce saydık. Yapıcı ve onarıcı besin türleri diyorduk. Onlar da neydi arkadaşlar? Proteinlerdi. Değil mi? Sorumuzun cevabı zaten proteinler olarak ortaya çıktı. Bu şekilde bir önceki cevapladığımız sorular bizim bir sonraki cevaplayacağımız sorulara ipucu oluşturacak şekildedir arkadaşlar. Bunlara da dikkat edelim. Üçüncü soru, Van'da güneş İstanbul'dan önce doğmasının nedeni nedir? Bakın Van'da güneş İstanbul'dan önce doğuyor. A. Güneşin yuvarlak olması. B. Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi. Bakın batıdan doğuya doğru dönmesi. C. Güneşin ısı ve ışık kaynağımız olması. D. Dünyada suların fazla yer kaplaması. Evet, Van'da önce doğmasının sebebi güneşin batıdan doğuya doğru dönmesidir. Cevabımız B seçeneği olacak. Dördüncü soru, annesi Büşra'ya her zaman doğal besinler yenilmesi gerektiğini söylüyor. Buna göre Büşra aşağıdakilerden hangisini yememelidir? Bakın doğal besinler. Muz doğal besin midir arkadaşlar? Evet, doğal besindir. Yumurta doğal besindir. Peynir doğal besindir. Ancak çikolata doğal besin değildir. Bunu arada sırada yiyeceğiz. Her zaman yemeyeceğiz. D seçeneği doğru cevabımız olacak. Beşinci soru, aşağıdaki yiyeceklerden hangisi besin içeriği açısından diğerlerinden farklıdır? Besin içerikleri, hemen yukarıdaki soruyu yine hatırlayalım arkadaşlar. Besinleri 3 gruba ayırmıştık değil mi? İçeriklerinde karbonhidrat vardı, yağlar vardı, su ve mineraller vardı, proteinler vardı. Ekmek, makarna, yumurta, pasta. Burada dikkat ettiğimiz arkadaşlar ekmek, makarna, pasta, bunlar karbonhidrat içerikli besinler. Yumurta ise protein içerikli besin. Hangisi farklıdır demişti. O zaman yumurta farklı olmuş oluyor. 3 tanesi karbonhidrat içerikli, yumurta protein içeriklidir. Altıncı soru. Dünyanın hareketleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Dünya elips şeklinde bir yörünge çizer. Bu arkadaşlar doğruydu değil mi? Elips şeklinde bir yörünge çiziyordu. B. Dünya kendi çevresinde dönme hareketi yapar. Bu da doğru. Kendi ekseni etrafında dönüyor. C. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Bu da doğrudur arkadaşlar. D. Dünya sabittir. Güneş dünyanın çevresinde dolanma hareketi yapar. Dünya sabit midir arkadaşlar? Hayır, dünya sabit değildir. Dünya kendi etrafında döner, güneşin etrafında da dolanma hareketi yapar. Burada tam tersi söylemiş. Güneş dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar demiş. O zaman D seçeneği yanlıştır diyoruz. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi fosilleşmenin şartlarından birisi değildir?
Bir fosil oluşabilmesi için bazı şartların yerine getirilmesi gerekiyordu. Bakalım. A. Canlı kalıntısının üstü kum, kil, toprak tabakalarıyla örtülerek havayla teması kesilmesi. Bu vardı. Binlerce hatta milyonlarca yılın geçmesi. Evet. Bu da şartlardan biriydi. Canlının yumuşak dokularının olması. Arkadaşlar burada dikkat edelim. Canlının yumuşak dokuları değil, sert, kemik gibi sert olan bölümlerinin olması gerekiyordu. Bu yanlıştır. Böyle bir şart yoktur. Fosilleşme için kayaçlar, buzullar ve bitki reçinesi gibi ortamların olması gerekiyor. Evet, bu da doğrudur. O zaman yanlış olan C seçeneği olacak. 8. soru ile devam edelim. 8. soru, aşağıdakilerden hangisi dünyamızın dolanma hareketinin sonucunda gerçekleşmez? Dünyamız dolanma hareketi yapıyordu güneşin etrafında. Bunun sonucunda A. Mevsimlerin oluşması, bu gerçekleşir arkadaşlar. B. 365 gün 6 saat 1 yıl. Evet, bu süre dolanma hareketi 365 gün 6 saat, yani 1 yılda tamamlıyor. C. 12 ay oluşur. Evet, bu süre yine 12 ay olarak ifade ediyoruz. Gece gündüz meydana gelmesi. Gece gündüzün meydana gelmesi arkadaşlar dünyanın dönme hareketi sonucunda ortaya çıkıyor. O zaman D seçeneği gerçekleşmez diyoruz. 9. soru. Soğuk bölgelerde yaşayan canlıların vücutlarını sıcak tutmaları ve hatta hayatta kalmalarını sağlayan besin içeriği aşağıdakilerden hangisidir? Vücudu sıcak tutup hayatta kalmasını sağlayan besin içeriği arkadaşlar. Yağlar, proteinler, karbonhidratlar, su ve mineraller. Evet, bu besin içeriği arkadaşlar yağlardır. Yağlar bu canlıların vücutlarını sıcak tutmalarını sağlar. 10. soru. Obezite ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Obezite aşırı yağlı besinler tüketmekten oluşur. Bu ifade doğrudur. Obezite küllü düzenli beslenme sonucu ortaya çıkar. Hayır arkadaşlar. Obezite bir kişi günlük yaşamında zorluk çeker. Doğrudur. Vücudumuzda aşırı yağ birikmesi sonucu obezite oluşur. Evet, bu doğrudur. Yanlış olan cevap arkadaşlar, düzenli beslenme sonucunda obezite oluşmaz, ortaya çıkmaz. Cevabımız B seçeneği. 11. soru, aşağıdakilerden hangisi sigara ve alkolün vücuda verdiği zararlardan biri değildir? A. Ağız kokusu yapma vücuda verdiği bir zarardır. B. Denge ve bilinç kaybına neden olma vücuda verdiği bir zarardır. C. Kan dolaşımını aksatma vücuda verdiği bir zarardır. D. Aile bütçesini olumsuz etkileme. Evet, aile bütçesini olumsuz etkiler ancak vücuda verdiği bir zarar değildir. O zaman cevabımız D seçeneği oldu. 12. soru. Canlıların koşabilmesi, yürüyebilmesi, zıplayabilmesi için enerjiye ihtiyaçları vardır. Aşağıdaki besin içeriklerinden hangisi canlılara enerji sağlar? A. Proteinler, B. Karbonhidratlar, C. Su ve mineraller, D. Vitaminler. Vücudun enerji kaynağı, enerjisini sağlayan besin içerikleri arkadaşlar karbonhidratlardır. Cevabımız B seçeneği olacak.
13. soru, aşağıdakilerden hangisi sağlıklı beslenme için tercih edilmelidir? A. Son kullanma tarihi geçmiş gıda. Hayır. B. Dondurup çözüldükten sonra tekrar dondurulmuş gıda. Hayır. C. Yıkanıp paketlenmiş taze gıda. Bakın, yıkanıp paketlenmiş taze gıda sağlıklı beslenme için tercih edilmelidir. Evet. D. Katkı maddesi içeren hazır gıda. Hayır. O zaman hangisi tercih edilmelidir? C seçeneği, yıkanıp paketlenmiş taze gıda tercih edilmelidir. 14. soru. Yukarıda ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Dondurulmuş gıdalar yerine mümkünse taze olanları tercih etmeliyiz. Doğrudur. 2. Taze meyvelerin besin değeri daha fazladır. Doğrudur. Besinlerdeki katkı maddelerinin sağlığımıza zararı yoktur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Katkı maddelerinin sağlığımıza zararı vardır. Dördüncüsü, besinlerin uzun süre bozulmadan kalması için katkı maddesi fazla eklenmelidir. Bu da yanlış bir ifadedir. Doğru olanlar arkadaşlar 1 ve 2. O da B seçeneğinde mevcut. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 15. ve son sorudayız. Yukarıdaki bilgilerde verilen yapı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 1. Yakıt olarak kullanılabilir. Geçmişteki canlılar hakkında ipucu verir. Taşlaşmış canlı kalıntılardır. Arkadaşlar bunlara biz ne diyoruz? Fosil diyoruz değil mi? Kayaç, fosil, mineral, maden. Evet, bu yapıya fosil diyoruz. Yakıt olarak kullanılabilir. Geçmişteki canlılar hakkında ipucu verir. Taşlaşmış canlı kalıntıları dediğinde zaten biz bunun fosil olduğunu anlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, 4. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını cevapladık. Yeni yazılı sorularını kanalımıza ekliyoruz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sınavlardan yüksek puan almak için soru çözümleri yapıyoruz. Bunları takip ederseniz sınavda yüksek puan alacaksınızdır. Sınıfımızdaki arkadaşlarımızı da kanalımıza davet etmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.